Yaşama Dair Sınırsız Sohbetlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine günümüzde, saatimizde, yerimizdeyiz. bin dokuz yüz yirmi üç numaralı odadan sizlere merhaba diyoruz. Ben Deniz Züleyha Ortak.
Doktor Serdar Dağ.
Efendim bugün yine değerli iki konuğumuz olacak. Baba kız diyeceğiz ama aslında o bir mutasavvıf yazar. Aynı zamanda da bir zamane dervişi diyebiliriz. Hali hazırda ekranlarda kendisini izliyoruz ama yaptığı oyunlarla, gezdiği şehirlerde anlattığı hikayelerle ve bugüne değin ürettiği aslında akademik anlamdaki çalışmalarıyla ve halen üniversitede gençlerle buluşmasıyla, kendilerine aktardıklarıyla hafızalarda yerini koruyor. Efendim o çok değerli bir üstad. Ben de heyecanlıyım. Kendisini ağırlamayı çok arzu ettim. Bu yüzden de Serdar hocamı çok sıkıştırdım. <laughs> Bugün repo günüymüş efendim. Diziden hemen fırsat bulduk, hocamızı ağırladık. Hoş geldiniz Mim Kemal Öke hocamız ve sevgili Nazlı konuğumuz.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk. İyi ki çağırdınız.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz şükür halimize.
Sizi ağırlamak zor oldu. Birkaç kezdir sizi rahatsız ediyoruz. Bir türlü nasiplenemedik sizden.
Estağfurullah, rica ederim. Ne demek, ne demek, ne demek. Çok mahcup oluyorum çünkü hiç belli olmuyor. Program bizim elimizde olan bir şey değil. Pardon.
Evet, şimdi üniversiteden geldiniz hocam. Hemen oradan başlayalım. Hiç durmadan üretiyorsunuz, çalışıyorsunuz, bilgi ve deneyimlerinizi aktarmaya gayret ediyorsunuz. Bu çok kıymetli. E, neredeyse artık görmediğimiz şeyler bunlar. Çünkü biz arzu ediyoruz ki bizlere ışık tutan, gerçekten bilgi birikimiyle hayatımıza yer edinmiş insanlardan feyz almak istiyoruz ve feyizlenmek istiyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu hususta gençlerle iletişiminiz çok iyi ama dinlemek de isteriz. Nasıl gidiyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, ben bir kere bilgiye aşık bir insanım. E, profesörlük önemli değildir. Hani Türkiye'nin en genç profesörü falan diyorlar arada. E, ama önemli olan burada öğrenci olarak kalabilmektir. E, öğrencilerimi ondan çok seviyorum. Çünkü yani sadece muhatabım değil onlar ama aynı zamanda akranım gibi görüyorum. Yani aynı sırada görüyorum kendimi. O şey mesela o kürsü çok önemlidir. Ben hiçbir zaman mesela kürsüde oturmadım. Hemen sandalyeyi çekerim aşağı, onların yanına gelirim. Onlarla beraber zaten duramam böyle. Nazlı gibi ben biraz hiperaktifim. Onlarla beraber gezeriz. Onlarla yani sohbet halinde. Yani hep bilgiyi arıyorum. Ee, bu dayanılmaz bir aşk, tutku e, ve kendi içerisinde bir e, yaşam biçimi, yaşamın anlamı, her şey bu. Yani Mim Kemal nedir derseniz hani bilgiye aşık bir adam yani. Ee, diğerleri sizin de buyurduğunuz gibi bunları aktarmak istiyorsunuz. Bu aktarmak istemek bir kibirden dolayı değil ama E, ya benim böyle bir derdim var diyorsunuz. Yani burada bir akademik bir sorun var. Bu, bu, bunu sizle bir paylaşsak olur mu? Ne olur bir konuşalım yani sizinle. Gözünüzü seveyim. Yani çanta markası vesaire, şu bu kat yat falan <laughs> konuşacağımız yerde bir bunları konuşsak ne kadar güzel olur. E işte bunlar sosyalleşme, kültürleşme, bilgileşme, irfan yolunda yolculuk, ne derseniz deyin. İşte insanı derviş kılan da bu galiba.
Ama işte zaten bu yüzden zamane dervişi dedik ya hocam size, ama hocamız bir de hediyesiyle gelmiş şöyle güzel bir çikolatasıyla. Efendim T R T bir'de salı akşamlarının vazgeçilmezi, ben de hemen efendim tekrarıyla birlikte ekran başına oturuyorum. Hocam sizi seviyoruz ama en özel sahneler sanırım sizin sahneleriniz. Çünkü mest oluyoruz ekran başında. O sahneler bence çoğaltılmalı.
Var mı?
Orada bir bilginin, bir ustanın aktardığı bilgiler, şöyle deniliyor ya, gençler çok cezbedici gelmiyor, gençler dinlemiyor. Hayır, gençlerin aslında tam da dinlemesi gereken kelamlar sizden çıkıyor.
Estağfurullah. Yani e, tabii senaristimiz çok güzel yazıyor. Yani Akşemseddin olmak, e, yani bu iş para için yapılan bir iş değil.
Kalemine sağlık.
Bu iş e, gönül işi. E, hep öyle derler ama e, ben burada yani bu rolü bana teklif ettikleri vakit büyük bir sorumluluğunu hissettim. Yani Akşemseddin Hazretlerini canlandırabilmek insana büyük bir vebaldir. Büyük bir sorumluluktur. E, ve büyük bir iltifattır. Büyük bir ikramdır. Büyük bir hediyedir.
Ne güzel hocam.
Hediyedir. O, onu e, yaşatabilmek, en iyi şekilde yaşatabilmek, ona tercüman olabilmek, onu bugün beden olabilmek, cisimleştirebilmek onun bilgeliğini benim açımdan hakikaten e, şu, şu andaki hayatımın en önemli parçalarından bir tanesidir diyebilirim.
Şöyle dediniz hocam, bin dört yüz elli üçte yaşıyorum.
bin dört yüz elli üçte yaşıyorum. <laughs>
Hocam siz isminizi dedenizden
<laughs> O dönemlerde.
Evet.
alıyorsunuz. Dedeniz de Atatürk'ün doktoruydu.
Evet.
Yakın çalışma arkadaşıydı. Ee, ben rahmetli babanızı da çok iyi tanırım biliyorsunuz otuz yıldan beri.
Aile dostumuzsun tabii. Çok iyiliğini gördük.
Evet e, ve ve
Anneme de babama da.
o dönemlerde sağ olun, o dönemlerde sizden daha çok samimi olmuştuk. Gerçekten bizle beraber bizim e, o zaman seviyemize inen, bizle beraber aynı ortamlarda koşan, aynı zamanda çok da güzel yemek yapardı. Ayda bir yemek yapardı. Bizi Nişantaşı'ndaki evine çağırırdı. Nişantaşı'nda o bütün caddeyi nasıl sattığını anlatırdı. <laughs> Bizim hoşumuza giderdi. Yaptıkları, çapkınlıkları, öyle diyeyim. Evet, evet.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Hep hoşumuza giderdi. Çok iyiydi. İki tane hep de babasının despotluğundan bahsederdi. İki tane başarılı dedeniz ve siz. Babanız o kadar başarılı mıydı? Yani akademik açıdan.
Babam çok mutluydu. Hayatını mutlu olarak yaşadı. Ondan daha iyisi var mıdır?
Evet. Evet.
Tam böyle vefat etmeden önce yanında tut, elini tuttum. Artık gidiyor babam yani. Bundan sonra e, oğlum dedi, buyur baba dedim. E, vallahi dedi ben dedi Yani babalardan kalan dedi, bütün dedi serveti yedim dedi. Sana bir şey bırakamadım dedi. Kusura bakma, beni affet dedi.
Nasıl da gülüyor.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla sana da kalmadı Nazlı.
Ondan sonra ben dedim ki baba dedim helal hoş olsun. Ondan durdu şöyle. Ama çok güzel yedim be oğlum dedi.
Gerçekten bu sahne yaşandı mı hocam?
Vallahi billahi.
Film olsa bu kadar olur.
Ama çok güzel yedim be oğlum dedi. Ama dedi sen biraz ot gibisin dedi. <laughs>
Hocam bu olmamış. Estağfurullah diyelim.
Kitaptan başka bir şey anladığın yok dedi. Hayatın zevklerini bir tanı dedi. Bak ben sana anlatayım dedi. Baba dedim senin yani yolun ayrı, benim yolum ayrı.
Gider ayak hayatı öğretecek.
Ama ama çok neşeli bir insandı. Çok güzel bir insandı. Herkese neşe dağıtan bir insandı.
Tabii.
Onu, değil mi?
Yani biz gitmek için e, cuma günleri yapardı her ayın son cuması.
Evet.
Pazartesiden beri heyecan kaplardı. Ne konuşsak, ne yapacak, ne anlatacak Ali abi.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Aynı şeyi bile anlatsa çok güzel anlatırdı yani.
Evet.
Hocam gerçekten bu diyalog yaşandıktan sonra ne hissettiniz? Babanız bunu söyledikten sonra.
Yani ben babamı e, o haliyle çok e, sevmişimdir. Arıyorum da tabii onu ben. Yani gidiyorum e, yani e, en azından on beş günde bir mezarına gidip onunla böyle konuşuyoruz. Bundan sonra şey, e, tabii bir oğlu olarak merak ediyorum. Şimdi bu konuşulacak hadise değil ama ben oğlu olarak mesuliyetini hissediyorum. Babam hovardaydı yani. Babam onunla kavgacıydı. Babam yani içkiyi severdi vesaire. İşte benim alanım da birazcık daha sufistik bir hayat tarzı. Ben merak ettim orada ne yapıyor diye.
<laughs>
Yani nereye aldılar babamı? Nereye gitti?
Hocam ya.
Allah yani
Ciddi ciddi duruyorum burada hocam hakikaten.
yok vallahi ben merak ettim babam ya. Yani öbür taraf dua ediyorum onun için inşallah iyi yerde ağırlıyorlardır falan diye. Neyse Serdar'ım, Züleyha Hanım, ha, evet ne oldu falan diye.
Günahlarından arınmış mıdır?
Ben Allah'ıma yalvardım istihareye. Ona namazımı kıldım falan. Allah'ım dedim göster bana dedim babamın durumunu falan. Vallahi Allah size inansın o gece gösterdi. Rüyada bir baktım böyle güzel bir otelin içerisinde. Gayet böyle kral dairesi, kral dairesinde şahane bir matrimonyal bir yatak. Etrafında dört tane hanım. Ondan sonra ben de kapıyı açtım, girdim içeri. Bana böyle yapıyor.
Keyfi yerinde.
Ondan sonra neyse hanımlardan bir tanesi hanımefendi bana baktı. Merak etme iyi yerlerde dedi. <laughs>
Hocam. İyiymiş. Ahirette de yeri
Evet.
Ben İzmir'de o evinize de gitmiştim.
güzel.
O evinde bir taş işte duvar vardı. Orayı kaç parayı anlattığını da bilirsiniz, anlatmıştı.
Evet. Tabii tabii.
Yani dünyanın en pahalı taş duvarıydı anladığım kadarıyla orası.
Evet, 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 evet. Babam yani kendisine mahsus böyle bir şey, tatlı da bir hava, tatlı da bir havası vardı. O ev e, hani bana intikal etti. Bana intikal ettiğinde benim gidecek zamanım yok, vesaire yok, şu yok, bu yok. Ev öyle metruk bir halde duruyor. Ondan sonra bir arkadaşlar da buralardan geçenler arada biz kalabilir miyiz dediler. Yani işte Bodrum'a gideceğiz, arada yolculuğu şey. Olur dedim ama babam dedim böyle dedim evine dedim yabancılar geldiği vakit biraz dedim sıkılır dedim. Arada ziyaret eder dedim. <laughs> Dediler. Latife yapıyorum diye. Arkadaşlar gitti, oturdu. Gece o babamın düdüğü vardı, hatırlar mısın? Hep burada asılıydı böyle.
Evet, evet, evet.
O depremden önce de hep koyardı böyle. Sokakta giderken düdük çalardı. Polis düdüğü çalardı baba. Gece ayak sesleri duymuşlar. Bir de düdük sesi.
<laughs> Kaçmışlar mı evden?
<laughs> Sabah üçe doğru hepsi figür.
<laughs> Gece üçte sokaktalar.
Tabii.
Ay inanmıyorum hocam
Tabii.
Bu duvar olayı şu, e, rahmetli Ali amca o duvarı yaptıracağım diye annesinden e, bugünün parası da çok yüksek bir meblağı almış almış gitmiş, almış almış gitmiş.
hakikaten.
bir liraysa yüz lira almış. O doksan dokuz liraya da çapkınlık yapmış.
Eyvallah.
Gerçekten.
Tabii canım babam öyle.
Ben ağzım açık izliyorum, gerçek mi?
Türkiye'nin en büyük duvarı.
Peki hocam e, yazmayı düşündünüz mü? Bunu bir film olarak
Yok, hatıralarımı yazıyorum.
hatıralarınızı yazıyorsunuz.
Hatıralarımı da babamı da yazıyorum tabii.
Peki yani akademik çalışmalarınız var, biliyoruz elbette ama e, böyle bir babanın... <laughs> Nazlı böyle geziniyor.
<laughs> Sıkıldı, soru sormuyorsun.
Yo Nazlı, Nazlı.
Yok, sonra yiyeceğiz. Sonra yiyeceğiz Nazlı.
Nazlı şu anda tatlı atıştıracak.
Evet.
Zaten onun için
Yiyeceğiz sonra
Evet,
hazırladık biz.
Nazlı.
evet.
Sonra beraber atıştıracağız. Çok az böyle beraber yiyeceğiz Nazlı, tamam mı? Nazlı hangisini yesem diye bakıyor şu anda.
Hmm.
Evet. Çok renkli geliyor değil mi hocam? Bu arada
O benim, o benim kankam ya. Her şeyi yapıyoruz biz onunla beraber.
Nazlı müzikle ilgileniyor değil mi?
Gayet kibardır yapar. Evet, evet.
İçeride bize bir şarkı söyledi, gayet de güzel.
Evet, evet. Evet.
baba kız ilişkiniz nasıl hocam? Tam Nazlı, madem Nazlı dikkatimizi celbetti, böyle kendisine aldı bütün dikkati.
Şimdi çözemediğim bir sorun var. Baba mı kız mı ben? Ne, evlat hangisi bilmiyorum yani. Arada böyle kaynıyor o.
Nazlı babayla nasılsın?
Ne? Seviyor mu babayı?
İyi misin babayla?
Çok mu seviyor?
Yok, sevmiyor. <laughs>
<laughs> Bazen sevmiyorum diyor, yemeğe müsaade etmediği zaman.
Bakışlar şu an, gözler kısıldı.
Evet, şimdi biraz şeyimiz var.
Hocam izin vermediğiniz için şu anda.
Tabii arada böyle. Ama böyle didişiriz biz onunla. Yani.
Peki beraber sahne aldınız mı hocam? Sizin anlattığınız masallar vardı, hikayeler.
Ha evet. Evet. Aa, o çok güzeldi. Böyle bir gün beni e, yani e, hakikaten engelli dostuyumdur. Nazlı olduktan sonra Nazlı beni o hayata doğru götürdü. Yani şöyle söyleyeyim, e, özel gereksinimli bireyin e, babası olmak, ebeveyni olmak e, da bir e, hani yarış atı diyorsunuz ya, çocukları yetiştiriyorlar. Orada da eğer bilinçli ise tek yapmak istediği şey o babanın onu normal hayata doğru getirebilmektir.
Adapte edebilmesi.
Yani normal okula gitsin, işte normal süreç içerisine girsin, sosyalleşsin vesairedir, şudur budur. Çok gayret etti. E, lakin bir gün durdum, sen ne yapıyorsun yani? Sen onu kendi dünyana çekiyorsun. Senin dünyan çok mu güzel yani? Sen onun dünyasına girsene dedim. Ben onun dünyasına girdim.
Çok güzel.
O zaman ben çok mutlu oldum ya. Oh saf, temiz, riya yok.
Yalan yok.
Yalan yok.
Sahtekarlık yok.
Tabii. Fıstık gibi hayat. Aman çocuksuluğum, hani diyorlar çocuksunuz. Yani naif diyorlar.
Ne güzel hocam.
Naif de olabilirim, naif de olabilirim. Ama fıstık gibi hayat yani işte Nazlı'yla böyle. Bir, işte tekrar bağlayayım oraya. Böyle engeller konusunda çok konferansa çağırıyorlar beni. Oralarda da e, Züleyha Hanım mesela şimdi e, söylenmeyecek söylemlerde bulunuyorlar. Yani böyle şey olsun diye yani ama üç yüz altmış beş gün hatırlamazlar, bir gün gelir böyle engeller günü olur mu? Aman işte biz engeller başını okşayalım, bir şeyler yapalım, şudur budur falan diye. İşte en evet, en nefret ettiğim söylemlerden bir tanesi de şudur.
Poster alışverişte görsün.
Efendim bu dünyada bunu çekiyorsunuz, öbür dünyada rahatsınız. Yani ticaret yapıyoruz biz. Öbür dünyada, öbür dünyada ne yapacağım ben? Yani ikincisi mesela şey derler. Ee, hadi al hadi. Heh, tamam yeter otur gel benimle.
Tamam, Nazlı, Nazlı yiyebilir meyve.
Evet. En güzelini yaptın Nazlı fıstık.
Oh,
Evet.
Ben de yapmak istiyorum.
süpersin.
<laughs>
Oo, işte böyle ya.
Evet.
İşte hayat bu.
Evet.
Evet.
Bir gün sizin başınıza da gelebilir tarzında engelliler konusunda böyle bir söylem vardır. Ben de ondan çok nefret ederim. Neyse o gün gittik, bunları söylüyorlar işte bir yerde. Vali çıktı konuştu, saçma sapan. Ondan sonra belediye başkanı konuştu, saçma sapan vesaire.
Bir de yazılır o metinler özelce.
Ha. Ama böyle bir saat, bir buçuk saat falan geldi. Şimdi Mim Kemal Bey de bir şeyler söyleyecek dediler. Orada böyle birden böyle bir içim kabardı, ben çıktım. Tek kişilik oyun orada doğdu. Baktım millete, ben Mim Kemal Öke olarak konuşmayacağım. Mim Kemal Öke'nin kızı olarak konuşacağım. Ben Nazlı olarak konuşacağım.
Vay.
Bakın size şimdi bir masal anlatayım. Ve Nazlı'nın doğumdan itibaren babasıyla olan münasebetini orada anlattım. Orada anlattım.
Ne güzel hocam.
Millet gözleri yaşardı. Ondan sonra anladılar. Yani bir de onların onun, onun gözüyle. O belki anlatamaz. Belki de bilmiyor içinde yaşadığı durumu. Belki de işin güzelliği bu.
Masumane.
Ama birisi çıkıp da bizim topluma bakın farklılıklar güzeldir, zenginliktir. Bu farklılığı kabul eden dışarıya bak, ben siyaset bilimi profesörüyüm. Farklılıkların ve çokluk içerisinde bir arada yaşayabilmeyi becerebilmenin yirmi birinci yüzyılın en büyük sorunsalı olduğunu ve bu sorunsalı da çözmenin bu farklılıkların mesuliyetini almaktan geçtiğini anlarlar.
Almak.
Aslında hocam genel bir problemimiz yok mu? Hadsiz bir Ordu halinde geziyoruz insanlar olarak. Her yerde hakim değil mi bu hadsizlik?
Evet. Vallahi açmayın derdimi. E, yani yirmi birinci yüzyıl çok zor bir yüzyıl. Yani e, peki e, hangi ideoloji hakim? Nefretoloji.
Evet.
Ya sen niye nefret üzerine kuruyorsun? Zamane dervişi dediniz. Dervişlikte esas olan şey muhabbettir, sevgidir, kucaklamaktır, paylaşmaktır.
Bunları kaybettik hocam.
Derdine derman. <laughs> Yani
Yani çok da uzun zaman oldu bunları kaybettiğimiz.
evet, maalesef, maalesef.
Aslında işte hocam e, Filistin hususundaki çok şükür şimdi bir ateşkes sağlandı. En azından evlerine dönüyorlar. E, Bebeklerin, çocukların o masum gözlerindeki o masumiyeti en azından yeşertebilecek adımlar atıldı. Çok kayıplar oldu ama siz Filistin hususunda da e, şöyle diyorsunuz. Küresel toplum kınıyor, lakin katliam devam ediyor. Masum Filistinliler kırılıyor. Bu gidiş Orta Doğu'yu da, dünyayı da ne kadar büyük bir felakete sürüklüyor. Uluslararası ilişkiler uzman ve uygulayıcıları bunun bilincinde değil mi? Dalalet çağında insanlık iflas etti. Farkında mıyız? Savaşa karşıyım.
O, evet, evet.
Harbin merhameti olmaz, çatışmanın hukuku olur. Şimdi kirli savaşlar çağında masumlar öncelikli hedef. İşte günümüzde insanın kalitesinin çöküşü. Umarız aklı selim ve vicdan egemen olur da daha fazla masum can yitirilmez diyorsunuz. Aslında kaleme aldığınız Siyonizm ve Filistin Sorunu adlı eserinizden e, bu kelamlar yer alıyordu. Hala kitap raflarda da yerini alıyor. Ben de bir kez daha hatırlatmak istedim. E, böyle bir süreçte yaşandı, ateşkes var. Ne düşünüyorsunuz hocam? Kalıcı olacak mı ve sizce nasıl ilerler?
İnsan değişme, sistem mi bozuktur, insan bozuktur? Uluslararası ilişkiler profesörüyüm ben. Şimdi hep sorduğum soru sistem mi bozuk? Yani uluslararası sistemin mimarisi mi bozuk? Yoksa uluslararası sistemi vücuda getiren çeşitli aktörlerin, yani ulus devletlerin hı, mekanizması mı bozuk? Yoksa insan mı bozuk? Yoksa hepsi birden bozuk.
Bence ikisi birden bozuk gibi geliyor bana.
Hepsi birden. Yani her şeyin birlikte bozulduğu, çöktüğü, insanın üç Y hı, sendromuna kapıldığı, hı, biraz doktorca konuştuk şimdi ama yalnızlık, yozlaşma, değil mi?
Tabii ikisi birden.
Ve yoksunluk. Bunların hepsi birleşince insanoğlunda üç şey kalmaz. Gençleri sordunuz. Heyecan kalmaz, hedef kalmaz.
Bizlerin hayali yok ama sanırım hayal satılmaya devam ediliyor.
Oo, zevk mühendisleri.
Tabii. Hocam şimdi tabii gençlerdeki esas sorun şu. Birdenbire zengin olayım. Birdenbire bütün sosyal medya özellikle ön plana çıktı. Herkes de onun bağımlısı oldu. İnanın bana alkolizmden, uyuşturucudan ya da e, sigara bağımlılığından daha kötü bir bağımlılık oldu sosyal bağımlılık. Oradaki gibi yaşamak. Bu insanlar da hırs yaptı ve belli ahlaki değerleri çöpe atmasını sağladı gençlerin. Şimdi bir genç şöyle düşünüyor. Ya ben aldığım maaş belli. Ben ne kadar zamanda ne olabilir ki ev alabilirim, araba alırım, onu yaparım, bunu yaparım.
Donanımda olmayı kimse düşünmüyor. Bence bu da e, Türkiye'de çok zaman öncesinden beri bir sorun haline gelen bir konu. Yani e, okumanın değersizleşmesi ya da tüketimin, zengin insanın muteber sayılması.
Çok doğru.
Dünyada da bir sorun ama şu anda bütün dünyada daha büyük bir sorun haline geldi gibi düşünüyorum.
Tabii tam tüketizm çağı. İnsanlar kendini tüketiyor hemen.
Evet.
Yani e, dijital e, dünyanın ilerlemesi, tabii teknolojinin ilerlemesi e, bizlere faydalı mı yoksa ciddi anlamda bizi körelten bir sistem mi oldu hocam?
Eğer teknoloji veya e, bu yapay zekada dahil olmak üzere bizim e, yardımcımız olacaksa ne ala. Ama bizim yerimize geçecekse o zaman biraz düşünmek lazım.
Tabii. Ki yerine geçmek üzerine kurulu bir sistem oluyor.
Evet.
Yani senin adına karar veriyor.
Ben de kullanıyorum canım bu araçları.
Biz de kullanıyoruz evet, yani yapay zeka programlarını.
Ama e, yani ben biraz onu insanileştiriyorum yani <laughs> kullanırken. Biraz Müslümanlaştırıyorum. Biraz diğer bir şey haline getiriyorum.
Konuşuyor musunuz hocam siz de?
Tabii konuşuyorum. Ben her şeyle konuşurum. Yapraklarla, çocukla, ondan sonra çiçekle, böcekle hepsiyle konuşurum ben. Onlar canlıdır.
Hocam
Ama bu mekanik dünya görüşüdür işte. Postmodern, neoliberal, geç kapitalizm kendisi krizde ama bizi de krize soktu.
tabii bununla birlikte hocam biraz kültür sanata da değinmek istiyorum ama kültürel anlamda yap, yapılan çalışmaların çok yeterli olmadığını e, düşünen biriyim ben. E, dolayısıyla e, belli toplantılarda bundan e, on iki sene öncesinde yapılan böyle kültür toplantıları olurdu. Orada fikir beyan ettiğimde de çok hoş karşılanmazdı. Çünkü bir kültür politikamız olmadığı üzerine bir e, soru sorduğum <laughs> takdirde çok hoş karşılanmazdı.
Aynı kanaat.
Gelinen noktada yine neredeyse iki bin yirmi beşte, yani sorduğum soruların üzerinden on üç sene, on dört sene geçti. E, yeterli buluyor musunuz? E, ciddi anlamda bir kültür yozlaşması da var.
Var.
E, rapçilerin e, ve popçuların had safhada çalışmalar yaptığı ve gündemden düşmediği, e, sevelim sevmeyelim, beğenelim beğenmeyelim ama magazin gündemi denen bir kavram da var ülkemizde ve bizler çok meraklıyız buna.
Bu açıdan popülizm, tribünlere oynamak, basitleştirmek, yozlaştırmak, vülgerleştirmek, banalleştirmek, avamileştirmek. Ama burada ne var? Avam yardakçılığı. Bunu bir Fransız filozof söylüyor. Diyor ki, avam yardakçılığı. Yani her şey soyluluğunu yitiriyor. Bu sadece Türkiye'de değil, İngiltere'ye de gittiğiniz vakit o mükemmel İngiliz centilmenini görmek. Hı? Yani
Yani genel bir sorun.
Bütün dünyada evet.
Paris'teki kafelere oturduğunuz vakitte karşınızda Balzac oturmuyor ki. <laughs> yani, yani Foucault bakmış, eyvah demiş, bu gidiyor intihar edeyim bari demiş.
Kesinlikle öyle.
Yani kafayı yitiriyorlar yani bir şey içerisinde. Bunu e, mesela e, Her, herkes zanneder ki dervişhane bir hayat tarzı, dünyadan kopuk bir hayat tarzıdır. Biz yani yaşadığımız dünyadan memnun değiliz, niye yapalım derler. Yani gidip çile mi çekelim, bir hücreye mi kapatalım bir dergahta falan. Yok, mesele o değildir. İnsanoğlunun meselesi, hocam sizin yanınızda konuşuyoruz ama ben psikolog da değilim, psikiyatr da değilim.
Rica ederiz hocam.
Ama bir nefsi terbiye etmektir, bir de ruhu inceltmektir.
En zor şeydir hocam zaten bu.
Nefsi terbiye etmek.
İşte, evet.
En zoru başarıyorsunuz.
Ama işte ruhun tezyin edilmesi, tezyin edilmesi sanattan ve kültürden geçer. Ama sanat dediğiniz vakit o sanatın felsefesine dahi girebilmek için insanların ne zamanı ne de niyeti var.
Ne de eğitimi var.
Hop diye fast food.
Eğitim de yok hocam.
Kesinlikle.
Eğitimde okumuyor.
Kimse okumuyor. Biz bir ahlak dersi vardı biz çocukken.
Evet.
Ahlak, ahlak ayrıydı. Temizlik dersi vardı. Şimdi ben hekimim. Ne temizlik kaldı, ne ahlak kaldı, ne saygı kaldı. Ya başıboş olduğu zaman depresyon, bağımlılıklar, obsesyonlar hepsi artıyor.
Evet.
Hocam bu arada çok fit, iyi görünüyorsunuz. Spor mu yapıyorsunuz, beslenme mutlaka spor yapıyorsunuzdur. Beslenme, evet eskiden de yapardınız.
Spor yapmaya devam ediyorum. Yani e, şeylerim, e, kolumda bir protez var. E, kanser geçirdim üç tane üst üste.
Büyük geçmiş olsun hocam.
E, ama e, sporuma devam ediyorum.
Evet.
Beslenmeme dikkat ediyorum. E, hiperaktifim e, ve yoğunum.
Ama en güzeli meşguliyet değil midir hocam? Yani ben kendim bir iş yapmadığım zaman kendime özür dilerim ama tenzih ediyorum ortamdaki dostları da. Kendimi bir asalak gibi hissediyorum.
Pardon.
Yazmam, çalışmam, hareket etmem gerekiyor. Ben e, sabah kalktığım zaman bir kısa bir süre sonra hemen kendimi spora atıyorum. Bana Serdar şey diyor, sende kesin spor bağımlılığı var, sen hastasın diyor ama yani bu beni diri tutuyor.
Yok ama iyi hissediyorsunuz kendinizi. Serdar yani.
Ama çok fazla olması kötü oluyor hocam.
Tabii abi böyle insanlar sabahleyin giriyor, akşam çıkıyor, spor salonlarına o kadar da giriliyor yani.
Yok öyle değil hocam. <laughs> Ben ben yürür, yok yok hiç öyle değil.
Oo.
Ben fit olmak istiyorum, sağlıklı kalmak istiyorum ve güzel yaş almak istiyorum.
<laughs> Tabii. Tabii.
Yani en kıymetlisi de bu ama siz de öylesiniz hocam. Güzel yaş alanlardansınız.
Evet. Evet.
Bununla birlikte beslenmenize de dikkat ediyor musunuz? Spor dediniz ama.
Besle evet, beslenmeme dikkat ediyorum. Çok yemem mesela ben. Hakikaten dervişhane yerim. Çok yemem.
Tatlıya düşkünlüğünüz var mı hocam?
Ya sorma, tatlıya düşkünlüğüm vardı ama kesildi o kanserle birlikte tutulum yapıyor ya.
Evet.
O, oradan biraz vazgeçtik. E, böbrek şeyde. Zaten ben çok böyle şey yerdim. E, tek kap yerdim mesela. Tek tek kap yerdim. E, ve az yerdim. Böyle Çinliler gibi böyle küçük şeyin içerisinde mini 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 böyle yerdim. O, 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 o bakımdan pek e, ama böyle bir e, müthiş böyle bir diyet falan tutturduğum falan da yoktur.
Tam bir derviş.
Her şeyi yerim.
Bir yaşam tarzı oluyor değil mi hocam? Zaten devam ettirdikten sonra.
Her şeyi yerim ama az yerim yani. Okuyorum, üflüyorum. <laughs>
Hocam tam bunu dedikten sonra tabii biz burada latife de ediyoruz.
Şifa olsun diyorum, şifa olsun diyorum. Ondan sonra yani işte şeker bozukmuş bilmem neymiş, üç beyazdan kaçınacaksınız falan. Yani onlara...
Tabii genetik de önemli, stres de önemli insan hayatında.
Evet. Evet.
Hocam şimdi hemen gelmek istiyorum. Şöyle aileye dönüp baktığımız zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti kökenli bir aile. E, tabii sizi tanıyanlar, sizi araştırmak isteyenler geçmişinize baktığında da e, size yazıyorlar mı? Ya geçmişinde işte Cumhuriyet Halk Partili, Demokrat Partili bir aile, siz bambaşka bir dünyadasınız. Babanızın mesela çok hovarda olduğunu söylediniz. Hatta üzerine de espriler yaptınız. Size bu hususta yazanlar oluyor mu? Bu değişim...
Oo, hakaret edenler bile oluyor.
Aa,
Her, her taraftan böyle. Ondan sonra işte dedem masondu, ondan sonra vesairedir, şudur budur, dedesi mason.
beğenmezler tabii. Tabii Atatürk'ün doktoru olarak bilindiği için bunu söylüyorlar hocam.
Ondan öbür taraf, ha, tabii iş, yani ne kadar siyasi görüş varsa hepsi kendisine tam uymadığı için, tam kalıba girmediğim için. E ben de bireyim ya, özgürüm ya. Özgürlüğümü çok severim ben Atatürk'ün dediği gibi. Yani onun için ben özgür bir birey olmak istiyorum. Ben hiçbir tarafa bir böyle partizanca bağlanmayı, yani bir akademisyen bağlanamaz zaten, bir bilim adamı bağlanamaz zaten. Her şeyde bir doğruluk vardır, her şeyde bir yanlışlık vardır. Neye göre doğru, neye göre yanlış? Biraz da bunun felsefesini yapmak lazım.
Kesinlikle. Peki dedenizle, yani dedenizi gördünüz mü böyle?
Yok, dedemi görmedim.
Dedenizi görmediniz.
Dedemi görmedim.
Peki ondan kalan anılar babanız tarafından hiç aktarıldı mı hocam size?
De, babaannem.
Babaanneniz.
Babaannem çok aktardı bana tabii.
Yani en can alıcı hikayesi var mıdır Mustafa Kemal Atatürk'le babanızın?
Yani şimdi Dolmabahçe'deyiz tabii. Ee, dedem bin dokuz yüz on bir e, yılında Mustafa Kemal, e, yani daha sonra Atatürk olacak olan Mustafa Kemal'le Trablusgarp'ta birlikte e, İtalyanlara karşı e, bir mücadele veriyorlar. Yani İtalyanlar orayı gasp etmesin diye İttihat ve Terakki'nin teşkilatı mahsusasından geliyorlar, savaşıyorlar. İki Mustafa Kemal yan yana, ikisi de yüzbaşı. Dedem tabii, o muharip. Ee, ve isimleri hep karıştırılıyor. Mesela Mustafa Kemal, yani daha sonra Atatürk olacak Mustafa Kemal, ya Kemal Bey diyor, böyle olmaz diyor, bak bizi karıştırıyorlar diyor. Geçen gün geldiler benden ameliyat istediler diyor. Dedem diyor ki bana da daha kötü diyor, benden bataryayı alıp öbür tarafa götürmemi istediler diyor. <laughs> Ya biraz bir şeyler yapalım diyor. Onun üzerine birimiz ismini kısaltsın diyor Atatürk. Dedem de diyor ki o zaman ben diyor kısaltayım diyor, benim adım Mim olsun diyor. Mim, M'nin yani Mustafa'nın kısaltılmış.
Kısaltmış, evet.
İkisi de Mustafa Kemal çünkü öyle oluyor. Şimdi bunu nereye getireceğim? Madem Dolmabahçe'deyiz, saraya doğru bakıyoruz. Ee, Atatürk'ün son günleri. Atatürk'ün son günleri içerisinde Atatürk e, e, ponksiyon yapılması lazım.
Su birikmiş. Ee, dedem diyor ki çok severdi tabii kendisini. Ben yapamayacağım diyor. O zaman koşullarında çok büyük iğnelerle çekiliyor ve muazzam bir acı veriliyor.
Evet. Çok iğneyle fazlasıyla çekmek.
Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Ben yapamayacağım diyor. Ben dayanamıyorum diyor. Çok seviyorum çünkü. Ve başka bir doktor yapsın diyor. Kaçıyor. Telefon geliyor. Ondan sonra Mustafa Kemal Paşa Gazi Mim Kemal Bey gelsin dedi diyor. Gidiyor. Mim Kemal Bey diyor sen yapacaksın. Mim Kemal Bey sen yapacaksın diyor. Aynen eski günlerdeki gibi bin dokuz yüz on birde Libya'daki gibi diyor. O dostluğumuz izafeten senden bunu istiyorum. Ve dedem ağlaya ağlaya yapıyor. Bir hafta sonra da gözlerini kapatan işte dedem oluyor zaten.
Of. Evet, yani programın e, kapanışını da böyle özel bir anıyla yapmış olalım. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam bizi kırmadığınız için.
Hocam çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Sana da çok teşekkürler Nazlıcığım.
Nazlı çok teşekkür ederiz. Oh, Nazlı keyfine bakacak.
Bizim için, bizim için zevk oldu. Hakikaten sizlerle birlikte olmak, ben minnettarım. Var olun.
Biz teşekkür ederiz hocam davetimize icabet ettiğiniz için. Efendim, Yaşama Dair Sınırsız Sohbetler'de bugün değerli üstadımız, kimseye biat etmeyen, kendisinin adamı olan Mim Kemal Öke hocamız. Bugünden şöyle kalsın hafızanızda: üç Y, yalnızlık, yoksulluk ve yozlaşma. Ülkemizin, dünyamızın, sanırım içinde bulunduğumuz çağın en büyük sorunları. Bu başlıkla diyelim ve böyle kapatalım. Bizler bir sonraki hafta değerli bir konukla yine huzurunuzda olacağız. O vakte değin kendinize iyi bakın, güzel bakın. Allah'a emanetsiniz.